Merhaba arkadaşlar, ben Bence Böyle kanalından Emre Can. Hepinize saygılar, selamlar. Bugün sizlerle birlikte Lego Classic'ten iki tane parçamızı yapmıştık. Biliyorsunuz sağlam kale ve bahçeli evimizi yapmıştık. Şimdi 4 tane parçamız kalmıştı. O 4 parçamızı isterseniz hemen yapmaya başlayalım. İlk olarak küçük evimize başlayacağız. Küçük evimizin böyle tabanı var. Sonra ilk yan duvarlarını yapıyoruz evimizin. Yan duvarlardan sonra camımızı takıyoruz. Böyle bir camımız var. Tamamen zararsız. Elinize batmıyor, plastikten. Şimdi tavanını takıyoruz. Tavanını hemencecik takmayı başardım. Şimdi çatısını yapacağız. Yapacağım. Neyse şimdilikle çatımız da bitti. Arkadaşlar böyle bir evimiz çıktı. Evimizi hemen bunun yanına koyuyorum. 3 tane parçamız var gördüğünüz gibi. Şimdi ise değirmene başlıyorum. Arkadaşlar bence değirmen de kolay. Hemen değirmenin olduğu sayfayı açayım. İlk değirmenimizin tabanını yapıyoruz. İki tane taban parçamızı yerleştirmeye bulunuyoruz. Yani yerleştirdik kısaca. Üstüne böyle üçgene benzer parçalarımız var. Yani çatı gibi. Ama pek çatıya benzemiyor arkadaşlar. Şimdi ise pervanemizi taktık. Ama pervanemizde bir şeyler eksik. Eksik olan parçalarımız ise şu dörtlü parçalarımız arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bir değirmen görüntümüz oldu. Şimdi ise deniz fenerine başlayacağım. Deniz feneri sayfamızı hemen açalım. Arkadaşlar böyle deniz görünümünde bir şey var. Üstüne 3 tane parçamızı takıyoruz. Normal bir parçalar. Şimdi ikili kırmızı parçalar hemen yan tarafa geliyorlar. Kısaca geçtiler. Böyle güzel bir görüntüsü var. Ve şimdi kapımızı takıyoruz arkadaşlar. Bunu görüyorsunuz böyle. Sonra kapının üstüne uygun parçalarımızı yerleştirdikten sonra üstüne yine kırmızı parçalarımızı koyuyoruz. Onun üstüne bir daha koyuyoruz arkadaşlar. Yani burada iki tane kırmızı parçamız oluyor. Sonra böyle gemicilerin olur ya böyle yerleri. Onlar gibi bir şey var. Bunu böyle yerleştirdikten sonra şuraya yine altta taktığımız gibi yapıyoruz. Sadece şeyleri farklı. Şimdi böyle büyük kırmızı görkemli bir parçamız var. Bu görkemli parçayı yerleştiriyoruz. Sonra asıl deniz fenerimize geçiyoruz. Orası sadece alt kulesiydi arkadaşlar. Şimdi böyle çatısını takıyoruz ve görkemli parçalarını bitiriyoruz. Böyle 4 5'li bir görüntümüz oldu. Şimdi asıl şeyimize geçeceğiz arkadaşlar. Son buluşumuza.
Onun için sayfamı hemen değiştiriyorum. Atıyorum yani.
Ve arkadaşlar 5. parçamızda bir biblo. Biblo yani. Karda olan buzlu evlerden. Eski Mo evleri. Eski Mo evlerinden olur ya arkadaşlar. İşte onlardan. Şimdi yapımına başlıyorum.
Çok sevimli bir görüntü oldu. Neyse şimdi arkadaşlar güzel yani tatlı parçalarımızı takacağım. Bu parçalardan nedense en çok kullanıldığımız parçalar arkadaşlar. Cam var. Arkadaşlar şimdiye kadar ışıklarımızı takıyoruz. Görkemli ışıklarımız var. Bir buraya, bir de şuraya arkadaşlar. Sonra mavi parçalarımız var. Onları takıyoruz yani. Arkadaşlar bu Lego Classic olduğu için çok mutluyum. Sonra ben hayal gücü serime başlayacağım. Ama önce tabii kitaptaki şeyleri bitirelim. Sonra başlarız diye düşündüm. Zaten bu serimiz de kapanacak artık. Zaten beni takip edenler bilir. 2 tane malzeme yapmıştık. Beni takip etmeyenler varsa hemen kanalımdaki videodan bulabilir. Arkadaşlar bunları da taktıktan sonra şuraya bir parça yerleştiriyoruz. Şu üstü şeylerden, altı yamuklardan. Ve bu kolayca yerleşmesi biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. Çatımız böyle arkadaşlar. Ve şurada bir tane ışığımız varmış. O ışığımızın yanına şuraya şeyimizi takıyoruz. Sonra bir de üstte ışığımız var arkadaşlar. Bunu da taktıktan sonra işte eski Mo evimizde bitmiş bulunuyor. Arkadaşlar yaptıklarım bunlar.
Arkadaşlar adlarını söylüyorum. Rüzgar değirmeni, renkli deniz feneri, eski Moa biblosu, iblosu, bahçeli ev, sağlam kale ve küçük evimiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.